Hesabımdan bir tane video paylaşılmış. Geçirdiğim herhalde en zor yıl. Bir daha düşünelim. Ah, ya diyorum böyle olmaması gerekiyor işleri. Yaz geldi mi tatil modu. Bu da buraya mı gitmiş? Herkese selam arkadaşlar. Bugün artık video çekmeye başlayacağım. Ve ilk başta biraz size ne oldu diyor ya ben niye video atmıyorum veya hayatımda ne değişiklikler oldu bunu anlatmak istiyorum. İlk olarak hayatımda ben 11. sınıftım. O yüzden bütün bir yıl hiç video atmadım. Nedeni 11. sınıf olmam. <laughs> Çünkü 11. sınıf benim için çok zor bir yıldı. Yani lise hayatım boyunca geçirdiğim herhalde en zor yıldı. Diyeceksiniz ki 12 olması gerekmiyor mu normal bunun? Hayır, tam aksine Amerika'da 11. sınıf daha zor ve daha önemli. O yüzden 11. sınıf bitti neyse ki. 11'de hiç almadığım derece zorlayıcı dersler aldım. Ciddi anlamda sıkıntılarla uğraştım. Yani belli başlı derslerimden memnun değildim. Derslerimi değiştirmem gerekiyordu. Derslerimi değiştirmek için büyük bir çaba sarf ettim. Neyse ki değiştirebildim. Ama yani gerçekten ciddi anlamda sıkıntılar yaptım. Ne bileyim, mesela liseden mezun olabilmek için yapmanız gereken şeyler var Amerika'da. Ve ben bunların hepsinin çoğusunu 10'da bitirmiştim ama 11'de de birkaç yapmam gereken şey vardı. Yaz tatili bu yıl normal Türkiye'ye gelecektim. Normalde o yani kaç yıldır gelmediğim, gidemediğim Türkiye'me gelecektim, evime gelecektim. Arkadaşlarımla konuşacaktım, belki tatil yapacaktım ama olmadı. Çünkü yaz tatili yine mezun olabilmem için yapmam gereken şeyler çıktı. Gitseydim arkadaşlarımla konuştuğumda dedim ki ya bana lütfen dürüst bir şekilde cevap verin çünkü bu benim 3 ayımı belirleyecek dedim. Yani eğer ben Türkiye'ye gelirsem yaz tatili benimle olabilir misiniz? Uzun zaman ne bileyim sıkıldığımda sizi arayıp yemek yiyebilir miyiz veya eğlenebilir miyiz diye sordum. Hepsi şöyle cevap verdi. Dedi ki Zeynep istersen bu yıl çok gelme çünkü 12. sınıf Türkiye'de daha önemli bir yıl. O yüzden 11'in yazından çalışmalara başlamaları gerekiyor. Okulları geç kapanacak ve erken açılacak. O yüzden zaten yani az bir yaz tatilleri olacak. Ve üstüne üstlük hani o azıcık yaz tatilinde bile çalışmaları gerekecek. Çünkü sınav var hani seneye onların. Üniversite sınavları var. İşte dediler ki yani çok müsait olamayacağız zaten gitsek bile hani bir haftalığına maksimum, maksimum 2 haftalığına gideriz ama yani o bile çok az ihtimalle. Dedi ki yani sen çok fazla o yüzden dışarı çıkıp eğlenebileceğimizi pek sanmıyorum dediler. Ve dedim tamam. Zaten Türkiye'ye gitseydim tanıdığım insanları görmek, özlediğim yemekleri yemek için gidiyorum. Biraz da tatil etmek, gezmek, denize girmek falan için aslında. Ama arkadaşlarımı göremiyorsam, onlarla güzel zaman geçiremeyeceksem veya güzel değil yani kısıtlı bir zaman geçireceksem çok da eğlenceli olmayacağını fark ettim. Dedim o zaman annemle falan konuştum. Dedim ki bence en iyisi bunu biz bir daha düşünelim çünkü Dediğim gibi yani çok fazla bir şey yapamayacaksam Ankara'da kalacağımız süre boyunca çok fazla bir yere gidip gezemeyeceksem, arkadaşlarımla buluşamayacaksam çok da bir manası yok. En azından Amerika'da kalmak bir tık daha benim açımdan iyi. O yüzden Amerika'da kaldım. Amerika'da nasıl hayat gidiyor diye sorarsanız Amerika'da hayat fena değil ama biraz yani sıkıcı şahsen. Evdeyim şu an. İşte dediğim gibi yaz programım var, yaz kursum var bu yaz. O da söyleyeyim zaten videolarda göreceksiniz. O da ekonomi ve kendi finansınız hakkında bir ders. Zeynep bunu niye alıyorsun diye sorarsanız almak zorundayım arkadaşlar mezun olabilmem için. O yüzden onu almam lazım. O da ciddi yani bir ayımı alacak. Yazın bir ayı ona gidecek. Her gün bir bölüm bitirmem gerekiyor. Bu arada ara sıra böyle şuraya doğru bakıyorum. Bazen diyorum mantıklı biraz ara sıra şey oldum hani. Uzun bir aradan sonra tabii zor oluyor. Ya gerçekten bu arada ne yapacağım bilmiyorum. Ya dedim niye YouTube'a döndüm diye sorarsanız da bir tane video paylaşılmış. Benim hesabımdan bir tane video paylaşılmış ve o da bowling videosu. Görmüşsünüzdür. Ta geçen sene paylaşmıştım bu zamanlarda falan. Ve dedim, ve babam işte bir gün geldi yanıma, dedi ki Zeynep tebrik ediyorum dedi. Dedim niye, ne oldu falan dedim. Dedi ki uzun bir zamandan sonra işte YouTube'a bir tane video paylaşmışsın. Çok güzel bir haber falan yaptı. Dedim ne? Dedim ne? Paylaşmadım ben öyle bir video. Dedi ki paylaşmışsın hani bayağı izledim güzel yani falan yaptı. Sonra bir baktım gerçekten öyle bir paylaşmışım. O da nasıl olmuş diye sorarsanız ben ta onu geçen seneden kaydetmişim yanlışlıkla. <laughs> Yani çünkü o sanırım telifli video. O yüzden ki onu atmayayım. Onu silmekte de üşendim sanırım. Gittim onu bir yıl sonraya kaydetmişim ve o gün paylaştı yani yakın bir zamanda paylaşıldı o video. Ben bir tane yorum gördüm. <laughs> Dedi ki ya bu video zaten kanalında vardı, niye bunu bir daha paylaştın? Şu oldu. Evet doğru diyorsun. Zaten kaldıracağım onu. Bu video çıktığını yüksek ihtimalle görmeyeceksiniz. Çünkü aynı video yani çok saçma. <laughs> Ama o benim böyle bir şey yaptı. Aa dedim evet ya YouTube kanalım fena olmayabilir. Çünkü uzun bir süre evde olacağım arkadaşlar. Çünkü niye? Dediğim gibi hem derslerim var ve derslerim başladı. Bir ay sürecek. Ve zaten bizim okulumuz da erken açılmaya doğru gitti ve bu yani ah. O yüzden yani yaz tatilinin çoğu aslında bu ders olacak. Bir de çalışmam gereken sınavlarım var. Ama niye başladım diye sorarsınız veya yine niye tekrar dönmek isterim diye sorarsanız tam şunun için aslında ben YouTube yaparken hep bir motivasyonum oluyor. Moralim düşük olsa da bir mutlu oluyorum. Çünkü yani bazen hepimizin hayatında evde kalmamız gerektiği ve herkesin çok eğlendiği zamanlarda sizin çok eğlenemediğiniz zamanlar oluyor. Bu işinizden, okulunuzdan, binlerce sıkıntıdan dolayı oluyor. Ve ben de YouTube yaptığım zaman hep evde de olsa bir şeyler deniyorum. Bir şeyler denemek istiyorum. Mesela tarif videoları. Yani evde bubble tea yaptım. Hani bu ilginç bir şey bana sorarsanız. Üşenmedim. Teker teker bütün o yuvarlakları. Yuvarla yuvarla yuvarla. Hani YouTube yapmak isteklerimin en büyük nedenlerinden bir tanesi. Hani ve bir şeyler yapabilirim. Sıkılmam ve bunu başka insanlara paylaşabilirim. Yani bu biraz daha beni mutlu ediyor. Diyor ki tamam şu an ders alman gerekiyor ama ders 2-3 saat sürecek. Ondan sonraki gün ne yapacağım ya? Full telefonda boş boş mu gezeceğim? Bu da bir seçenek. Bu da kötü bir seçenek değil şahsen. Ama dedim ki biraz daha hani bir eğlenelim bir şeyler. En azından yaz tatili bir şey yapayım ya. Yani sen de evde eğlenebilirsin. Siz mesela ev tatile gidemeyenler benim gibi. Bir şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar ya. Ben de mesela bazen moralimi bozuyorum ya. Instagram'a girdiğim an ya diyorum böyle olmaması gerekiyor işlerin kardeşim. Yaz geldi mi tatil modu diyorum. Ama olmuyor bazen. Bir motivasyon, bir istek, hani bir farklılık olması için ben YouTube'u çok seviyorum o yüzden. Gerektiğinde mesela bunun için belki ilginç tarifler yapabiliriz. İlginç şeyler deneyebiliriz. Boyama yapabiliriz. Kil aldım. Kilden bir şeyler yapabiliriz. Yüzük falan. Yani aslında evde de çok fazla şekilde eğlenebilirsiniz. Tek başınıza veya internette YouTube izleyerek. Yani artık bunu biraz göstermek ve biraz kendi içimden de yani biraz böyle işim bittikten sonra, okulum bittikten sonra gelip şöyle bir telefona bakıp bu da buraya mı gitmiş? Yapmak istemiyorum yani. Çünkü 11. sınıf zaten herkesin çok zordu ve ben kendimi bildiğim için kendi açımdan benim için gerçekten zordu. Gerçekten zordu ve en azından biraz eğlenmek hakkımız bence. Herkesin hakkı. O yüzden bir şeyler denemek, bir şeyler öğrenmek, bir şeyler deneyimlemek güzel olur diye düşünüyorum. O yüzden devam ettim. Bugün ne yapacağım diye sorarsanız zaten bu ara işte bunu haberdar vermek için aslında bunu çekiyorum. Zaten yarından itibaren artık çekmeye başlayacağım. Ya da eğer bir sorunuz varsa, deneyimlememi istediğiniz bir şey varsa mesela Zeynep şunu yapar mısın? Tamam. Peki yapalım. Hani fena değil. Olabilir. Yani merak ettiğiniz bir mağaza, bir yer varsa mesela Walmart. Bence ilginç bir yer. Hani benim için o kadar ilginç gelmeye başladı ama valla arkadaşlarım merak ediyor bazıları. Diyor ki Zeynep Walmart nasıl bir yer veya ne bileyim Sephora'da hangi ürünler var gibi gibi. Bayağı eğlenebiliriz aslında bu yaz. Teşekkür ederim. Aslında bugünlük bu kadar. Bunu duyurmak için geldim ve o yoruma cevap olsun diye geldim. <laughs> Çünkü o yorum aslında beni bayağı bir şey yaptı. Evet doğru diyor. Veya o aslında o video beni buralara getirtti. Beni başlatma isteği oldu. O yoruma da buradan cevap veriyorum. Bu arada yorum çok mantıklı bir yorumdu gerçekten. Bayıldım. Çok güzel. Zaten bu video paylaşıldıktan sonra onu görmeyeceksin. Hemen kaldırdım. Merak etme. <laughs> O zaman arkadaşlar diğer günlerde görüşmek üzere. Bay bay.